Hemen hemen bir sonraki bölümle devam edelim abi.
Ah, the administration complex. It's looked better.
Nereden gelecekler? Bizim core'lar burada, okey.
Hard to imagine.
Düşmanlar buradan girecek.
There was once a magnificent nature area near here.
Şimdi temporal geldi. Bunun atağı niye sıfır?
Raspberry thickets amongst the trees.
He, bu yavaşlatmak için.
So be it.
Okey.
There are essential resources here for us.
Temporal bir denemek istiyorum.
I should be able to activate a new type of tower that will slow them down a bit.
Oha, çok paraymış lan. Abi şu arkalara kesinlikle makineli tüfek koyacağım.
We'll need that. You haven't begun to see what they'll unleash.
Farklı bir alternatifim yok gibi. Aa, bu her dalga attığında yavaşlıyor galiba. Bakalım mı be? Animasyon iyi değil mi? Güm. Aynen. Alan tesirli hem de. Süper. Oğlum temporal bayağı iyiymiş lan. Ben sevdim temporali. Ha, bu asker ölmüş. Bu ne? Walker. Tamam. Başlangıcımız güzel. En azından şimdilik. Okey abi. Şimdi şuraya da bir temporal atalım. Tamam mı? Başka, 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 başka.
You have to pay attention to line of sight here.
Şuraya koyabiliyoruz.
We can't shoot through things, but we can blow these buggers to hell and gone.
Okey, şuraya, şuraya. Oo, alan bayağı büyük ha. Şimdi buraya slowlatan mı koyalım? Yok. Şuraya bir makineli tüfek koyalım mı? Buraya bir makineli tüfek koyalım. O da şundan dolayı hem sağ taraf hem de şu üst tarafı korusun abi.
Quickly! Let's eliminate them and retrieve our core.
Tamam, acele et. Şeyi aldılar dediler. Bunların canları ne kadar? Oo, bunlar geçirebilir bu arada. Tamam. Güzel. Daha birinci turdan oğlum. Tur daha bir lan. Tur daha bir. Şimdi buralara bir yerlere benim Flaming Gun koymam lazım sanki. Abi. Tamam. Şuraya bir Inferno atabilirim. Tamam, o monkey'ler gitti. Bu benim işime gelir bu arada. Gidecekler, çekirdekler alıp geri dönecekler. Çekirdek kaybediyoruz. Hoş bir şey değil. Flare Gun'ı şuraya koyayım mı? Inferno'yu. Tamam. Buraya koyayım abi.
Hang on. I haven't seen these before.
Bunu görmedim mi diyor. Tamam. Walker'lara karşı lazerler bir tık daha iyi bence ya. Abi hayır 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 hayır. Aldılar değil mi? Şuraya bir lazer atsak. Nasıl olur? Aa, bunlar shield'lı olanlar. Kolay kolay yatmayacaklar bunlar. Lazer vur hadi lan. Ay, yatırdı lan lazer. Ya tabi oğlum. Lazerin güçlü olduğunu biliyoruz zaten. Birkaç tane lazer atmam lazım sanki ya. Güzel. Güzel mi? Yok, değil.
Koş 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 koş. Şimdi lazeri nereye atabiliriz? Lazer şuraya atılabilir. Lazer harbi oraya atılabilir.
Added alien information to database.
Evet. Bu alien'ı daha önce database'imizde görmedik dedi. Bu da demek oluyor ki sıçtık. Nerede oğlum uzaylı? Hadi. Alo. Checkpoint save dedik. Şunu mu? Yo, bu Rhino. Bu Walker, tamam. Swarmer bu. Hangi şey? E yok oğlum. Lan. Boşu boşuna panik yaptırdın bize ha. Allah zaman israfısın. Şu mu lan? Yo. Rhino, Walker. Okey, tamam. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Harbi diyorum, sıkıntı yok. Şimdi benim buraları bir yerlere bir flare gun koymam lazım. Bak hele hele şu yavaşlatma varken benim işime über yarar abi. Bak hemen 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 şuraya bir inferno. Ama bu gider ayak oldu. İş görür mü? Yani. Şuraya da bir lazer atarız. Bura okey olur. Ağır ağır okey olur. Şimdi şuraya flare gun'ı koyduk. Şuraya 3 tane makineli tüfek üstüne 2 tane şeye koyalım. Boss'lara karşı abi, shield'lara karşı makineli tüfek cidden iyi oluyor. Ondan dolayı makineli tüfeğin sayısını bir tık daha fazla tutacağım. Şimdi burada bir flare gun var. Okey. Şimdi bu buraya gidene kadar sürer. Bu zaten git gel olur. Okey. Bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam. Şimdi geriye kalan kısmı da lazer ve gun koyacağız. Şimdi buraya bir lazer dikeyim ben.
Let's mop these up.
Bir slowlatan daha atabiliriz aslında. Ama slowlatan çok pahalı be. Temporal. Temporal bir tık dert bize sanki. Bak lazerler iyi vuruyor. Aa, bunlar bolca shield'lı. Şuradan core'lar geri dönüyor. Okey. Oğlum bunlar hep shield lan. Aa, bu el bize lazer lazım olabilir. Aa, ne yapalım? Dikelim o zaman. Lazımsa yapalım yani. Hayır, ondan ben söyleyeyim. Hop, bir tane yavaşlatan aslında koysam hiç fena olmadı var bak. Bu burayı yavaşlatıyor. Şuraya yavaşlatan, şuraya yavaşlatan. Şuraya tamam ya, ben plan okey yani, aklıma kurdum yani şu an. Hop, çekirdekler tekrardan bize geldi. Şimdi para 300 oldu. Şuraya hemen bir tane temporal atayım ben. Gerçi şey olmadan temporalin pek bir anlamı yok. O zaman şöyle yapalım. Şimdi temporali buraya koyduk ya. Burayı dizeyim abi. Şu arkaya bir tane daha makineli tüfek atalım. Hani maksat o temporalden maksimum verim almak olsun. Şuraya da bir tane lazer koyacağım. Ondan sonra burada okey olacak. Patlama efekti güzel bu arada. Temporalin patlama efekti bayağı güzel. En azından bana güzel geldi. Şimdi buraya bir lazer koyalım. Okey abi.
Lazer. Tamam. Aslında gun sayısını 2 yapabiliriz ya. Şimdi şuraya bir temporal atacağım. Arkadaki makineli tüfek. Aa, makineli tüfekleri geliştirmem gerekecek bu arada. Şimdi makineli tüfek. Flare gun. Inferno'yu buraya koysak. Inferno'yu buraya koymaya gerek yok. Şuradan geliyor zaten. Inferno'lar tamam bence. Aynen. Inferno'lar tamam abi. O zaman şöyle yapalım. Buraya makineli tüfek koyalım. Şu köşeye de makineli tüfek koyalım. Yok, bu ikisine de lazer koyalım ya. Abi bu ikisine de lazer koyalım yani. Hop tamam. Hemen şuraya lazerleri koyalım. Şimdi temporal şurada patlıyor. Ama etki alanı şurada bitiyor. Okey. Arkalara bak şu üç kısma makineli tüfek koyarız. Gerisi yalan çünkü burada en verimsiz nokta şuraymış ya. Vallahi şu an fark ettim ha. Ne oluyor? Ha, sonraki dalgayı bekliyoruz. Bak bu el iyi oynadım. Bu el cidden iyi oynadım. Bir tık daha stratejik düşündük galiba. Buraya bir temporal atabiliyor muyum? Temporal için para bekliyorum. Şu an para über lazım değil çünkü. Tamam. Temporal attık. Aslında şuraya lazer de atabilirim ya. Lazerin range'i bu kadar. Yani lazerle şeyin range'i aynı. Hatta lazerinki yo, aynılar. Aynılar. Ne yapalım? Şu arkalara gunları atalım o zaman. İki tane de lazer atalım ama geliştirirken gunları geliştirelim. Abi. Ben o rengi hiç sevmedim yalnız. Ben o rengi hiç sevmedim. Evet, tam diyecektim ki ben bu rengi nereden tanıyorum diye. Şimdi şurada temporal var. O yüzden şunu geliştirsem benim için bir tık daha iyi olur. Tamam, onu geliştirdik abi. Makineli tüfek bizim işimizi inanılmaz derecede yarayacak ama bunun canı ne alemde? Yeteri kadar makineli tüfek geliştirmedim tabi. Ne bu, lazer mi? Bu lazer. Bu ne? Temporal. Bu ne? Bu da lazer. Bu ne? Bu Inferno. Oğlum şu lazerin burada ne işi var? Bunu satın amına koyayım. Şunu hemen basalım. Lazerin yerine makineli tüfek daha koymak istiyorum. Hadi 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 hadi. Şunun konumu bayağı iyi. Bu yani boss'a damage atacaksa şu atacak. Hadi. Vuruyorlar mı bir fikrim yok. Bakalım. Fena da vurmuyorlar. Ama bak şu vurmuyor mesela. Oğlum bu niye vurmuyor lan?
Abi yemin ediyorum çıldırmalık ya. Vallahi çıldırmalık ya. Hayır, ben detaylı açıklamasını da okudum. Neyse. Bunu zaten basmamıştık. Tamam, bunu basalım. Şu ne? Şu da makineli tüfekti. Bu ne? Bu lazer. Okey. Bu ne? Bu da lazer. Bu ne? Bu da lazer. Şu niye lazer? Oğlum ben bunun yerine temporal... Ha. Bunu satalım. Bunu satalım. Onun yerine çok über acil bir şekilde makineli tüfek koyup benim ikiye basmam lazım. Daha size bir şey diyeyim mi? Şunu koyalım. Şunu da şöyle basalım. Senin canın ne alemde lan? Yat lan, Allah'ın cezası. Yat yat. Yemin ediyorum çıldırtıyor beni ya. Ulan şu tüfek çok işe yaradı ha. Ha, ben de hala maymun gibi lazer koyayım. Ne kadar para geldi? 600 altın. Güzel. Güzel. Şunu upgrade'leyelim. Şunu da upgrade'leyelim. Ha, ne yapalım burayı şimdi? Buraya bir tane lazer atalım. Gerisini tamam. Inferno atalım abi. Okey. Şimdi alanların hepsi dolu galiba. Şuralara koyabiliyor muyuz? Hayır, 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 hayır. Tamam. Şuraya bir makineli tüfek atalım. Bu sefer de lazerlerin sayısı az oldu sanki ama sıkıntı yok gibi ya. En azından şimdilik sıkıntı yok. 12. dalgaya girdik. Hep sıkıntı olacak olsa şimdiye kadar olurdu galiba. Hemen şu makineli tüfeğe bir upgrade atalım. İyiyiz, bayağı iyiyiz. Bu tur var ya, efsaneyiz abi. Baksana şuna. Şunu basabiliyor muyuz? Hayır. Bunu basabiliyor muyuz? Hayır. Bunu basabiliyor muyuz? Hayır. Tamam. Bunu basabiliyor muyuz? Hayır. Bunu basabiliyor muyuz? Hayır. Bunu basabiliyor muyuz? Hayır. Şunu basabiliyor muyuz? Tamam. Hemen hemen bunu basalım. Şu girişteki makineli tüfekler var. Onları da basmak istiyorum. Aynen. Hop. Sık. Yalnız bu sefer shield'ları fazla göndermeye başladı. Bir tık lazer basma ihtiyacı hissedebilirim. Aa, ben basacağım basmışım bu arada. Ben basacağım basmışım. Temporal upgrade edebiliyoruz. Hem de koyduğumuz fiyata. Ah, sadece menzili artıyor ama. Yok. Bunun menziline basmak bana pek mantıklı gelmedi. O yüzden şu lazeri basalım ya. 400 olsa bir lazer daha basacağım. Bu arada çekirdekleri aldılar.
The core regained. We'll take it.
Tekrardan geri alıyorlar. Kankacığım sen hiç merak etme. Ben hepsinin içinden geçeceğim. Hemen upgrade'leyelim.
Fenayız. Bu tur var ya, fenayız fenayız. Abi temporal çok iyi kullandık galiba ya. Temporali cidden iyi kullandık. Exterminator. Üf, Extermio. Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Bir dakika. Ne oluyor lan? Bak bir anda bütün hevesimi kaçırdın. Bir anda var ya bütün hevesim gitti. Kaç tane gelmiş? 2. 2 tane. 6 çekirdek. 6 çekirdeği de aldılar. Bırakın lan çekirdeklerim. Abi aldılar. İnşallah şurada düşürmezler. Bak burada düşürürlerse vallahi kanser olurum. Evet. Güzel. Tamam. Bir tanesini ikinci duruma bırakıyoruz. Bunların hakkından lazer gelecek. Şuna da makineli tüfeklerin sıkması lazım ama bil bakayım ne eksik. Kaç çekirdek taşıyor bu? 3 çekirdek taşıyor bir de. Abi sen şakasın. Sen şakasın. İndirebilirler mi bunu? İndiremezler bence. Bakalım mı? Hadi. Temporal. Yavaşlatıyor temporal. Tık. Ateş etmiyorlar abi. Hadi lan. Gerçi değişen bir şey yok ki. Ha bu son turmuş zaten. Ha bu da son düşman muhtemelen. Ama yatacaksın güzel kardeşim benim. Aynen tamam yattı. Vallahi yattı. Şunun durumu ne? Tamam bu da yatacak. Vurun lan. Sağlı sollu vurun. Hop. Güzel.
This victory is ours, and ours alone.
Kazandık.
Perfect. A joy to behold.
Güzel. Fena değil ha. 10 hour limits. 10K challenge. Ha. Bunlar bölümler. Aynen bak. Şunu mesela bronz geçmişiz. Bunu fena geçmemişiz. Şu elmas mı gümüş mü ne bu? Neyse. Out of fuel. Benzin bitti diyor. Ha, bunlar istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Güzel. Bayağı güzel. Ben sevdim.